Bergüzar Korel adına açılan sahte hesap ünlü oyuncunun başına dert oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'ı aktif bir şekilde kullanan ve başka bir platformda yer almayan Bergüzar Korel'in bu sıralar başı sahte hesaplarla belada. Ünlü oyuncunun adını kullanarak Twitter'da, Bergüzarofficial adlı hesap açıp devlet aleyhinde paylaşımlar yapmışlardı. Sabahın haberine göre, Ankara polisi yaptığı incelemede hesabın ünlü oyuncu Bergüzar Korel'e ait olabileceğini düşünerek dosyayı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdi. Savcılık tarafından yürütülen soruşturma kapsamında ünlü oyuncunun ifadesine başvuruldu. Korel tarafından yapılan yazılı savunmada, suç tarihi itibariyle Bergüzar Gökçe Ergenç'in tanıdıkları vasıtasıyla veya şahsen kullandığı bir Twitter hesabının olmadığını, kullandığı tek sosyal medya hesabının Instagram'da bulunduğunu, diğer hesapları üçüncü şahısların açtığını ifade etti. Ünlü oyuncu Bergüzar Korel hakkında sosyal medya paylaşım sitesi Twitter'da adına açılan bir hesapla yapılan paylaşım nedeniyle yürütülen, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik soruşturması tamamlandı. Savcılık, söz konusu hesabın Bergüzar Korel'e ait olduğuna dair yeterli tespitin olmadığı gerekçesiyle soruşturmaya takipsizlik kararı verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.